Merhabalar, ben Çankaya Nazmi Arıkan Fen Bilimleri Anaokulu Müdürü Zehra Avanos. 1965 yılından beri köklü bir eğitim geleneği taşıyan kurumumuzda bizler çocuklarımızın ilk eğitim yolculuklarına eşlik ediyoruz. Okulumuzda en önemli önceliğimiz çocuklarımızın mutlu, güvenli, sağlıklı ve sevgi dolu bir ortamda büyümeleri. Çünkü biliyoruz ki mutlu çocuk güçlü bir geleceğin temeli demektir. Eğitim programımız oyunla öğrenme, merakla keşfetme ve yaratıcı düşünce üzerine kuruludur. Çankaya Nazmi Arıkan Fen Bilimleri Okulları'nda çocuklarımız hem akademik hem sosyal yönden kendilerini özgürce geliştirme fırsatı buluyorlar. Deneyler, projeler ve keşiflerle çocuklarımızın hayal gücü ve özgüveni gelişiyor. Ayrıca sanat, spor, müzik etkinlikleriyle onların çok yönlü gelişimlerini destekliyoruz. Her çocuğun farklı bir yeteneği olduğuna inanıyor ve bu yetenekleri açığa çıkaracak ortamlar sunuyoruz. Çankaya Nazmi Arıkan Fen Bilimleri Anaokulu'nda birlikte mutlu çocuklar yetiştirelim.